Turpoway kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte en çok izlediğim skin'i Skull Trooper alıyoruz. Mükemmel mücadeleler sonucunda elli K Turpo bir K papelini çekebildi. Cagve Battle Pass'i şu anda kaybetti. Yapacak bir şey yok. doksan dokuz olaydı. En çok istediğim skin Skull Trooper. Her ne kadar soru cevapla öyle demesem de. Şimdi alıyoruz. Aa, yanlışlıkla iskelet evi aldık. <laughs> Şaka ya, şaka. <laughs> Gülün diye. Alıyoruz. Kuru kafa askeri. Abi gerçekten oldu ya. Sabah kalktım, keşke Skull Trooper olsa dedim. Abi gerçekten Skull Trooper geldi. Ve <laughs> bunun görevleri ne? Skull Trooper görevleri diye yazacaktır. Çantası da bu. Oha. Çantası da efsanevi. Yalnız çantası da mükemmelmiş. Hayalet portal. Neyse biz drop girmeden bir videonun daha sonuna gelelim. Allah için şu skin için like atın. Ve Skull Trooper'la yapacağımız ilk dans. Nı nı. <laughs> Bye bye.